Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Şu an İskenderun Tosyalı Limanı'ndan çıktık. Çarşıya gideceğiz. Benim e, belim tutulduğu için hastaneye gidecektim. Şimdi hastaneye gideceğim. Oradan alışveriş yapıp tekrar gemiye döneceğiz. Şimdi hastaneden çıktım. Eczaneye gelip vurulacağım iğneyi alacağım. Tekrar hastaneye gidip iğnemi vurulacağım. Ambara rulo saçlarımız yükleniyor şu anda. Şeklin yapılması için aralarına boşluk bırakılarak yapılıyor, az bir şey. Kolun rahatlıkla girebileceği kadar. Ambara saçlarımız yüklenmeye devam ediyor şu anda. Laşing işlemleri yapılmakta. Kıçta işler bitti. Baş tarafında kaldı. Şu anda baş tarafına gidip işlemlere tekrar devam edeceğiz. Rulo saç yükleme işlemlerimiz devam ediyor. Bu gördüğünüz boşluk kısımda olduktan sonra yüklememiz tamamlanıyor. Bugün üçüncü gün İzmir Kuşadası'nda demirledik. Alarga'da bekliyoruz. Hava muhalefetinden dolayı. Dip yükümüz olduğu için dalgaya giremiyoruz. Gemiyi sarsıyor bu kadar dalga bile. O yüzden bekliyoruz.
Çapa tarama yapmasına karşı her an hazırdayız. Aksi bir durum söz konusu olduğunda. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzmir Kuşadası'nda dördüncü günümüz. Demirde bekliyoruz. Fırtınadan dolayı gidemiyoruz. Vardiyamdan önceki vardiyacı yedi şiddeti havayı görmüş. Şu andaki hava da yüksek ama o kadar değil. Çanakkale Boğazı'na giriş yaptık. Şu anda seyir devam ediyor. Biraz sonra ambara gireceğiz. Ambarda fırtınada ıslanan rulo saçlarımızı tatlı suyla silip pasını alacağız. Her iki limanında da son bulacak seyrimiz. Türk Denizci ailesine selametle. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim Türk Denizci ailesi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.